Dur. Düşman Ali Kerim Öner.
Düşman. Bak ya. Bak ya.
<laughs> Sesegel kanalından hepinize merhabalar ve <laughs> Ali Kerim hocam var karşımda. Ali Kerim hocam.
Merhabalar. Herkese merhabalar.
İyi, <laughs> iyi geceler. Dedi ki gece gece ee, şey oynayalım.
Geceler.
C S G O oynayalım.
İmtihan olalım.
Counter Strike atalım. Hah, başladı be. Şimdi E'ye bas.
Şimdi abi ben takım seçecektim.
Ondan sonra tüfekleri seç.
Seninkine, abi ben seninkine giremiyorum. Neyse. Ne yaparsın?
Ee, neyi seçeyim tüfek ben ya buradan? Bilmiyorum ki abi.
Seç ya. A K kırk yedi seçebilirsin.
Vallahi bilmiyorum, seçtim bir şey. Ben bu kapının orada duruyorum ama. Aha, orada biri var. Silahının şarjörünü değiştir. Ne? R tuşu. O ben buradan bir kaçayım ya.
Ha, R'ye basacaksın.
Ben buradan <laughs> ben iki üç mermi sıktım kaçıyorum Ali Kerim kuyruğu.
<laughs>
Aha, anti teröristler kazandı diyor. Yo, ben he, anti teröristmişim ben. <laughs> Teröristle işim olmaz benim. Anti terörist. Teröristlere ölüm. Bak uzun namluluyu almış. Uzun namluyu. Ben bunların arkasına takılayım ya. Bunlar bunlar yetkili abilere benziyor bunlar. <laughs> O derece. Aha, şurada biri var. Düşman. Oh be, ne bitti.
Oh be bitti be. <laughs>
E niye bu armut gibi duruyor burada, sıkıyorum. Ana öldü. <laughs> Adam armut gibi duruyordu öyle. Ha- hareket etmiyordu, öldürdüm.
Ha, hem de kafasından vurmuşsun. Headshot.
<laughs> Çok <laughs> iki kişi şimdiye kadar yok, bir kişi mi öldürdüm ben sadece?
<laughs>
Armut gibi dalıyorum Ali Kerim. Hava Allah, birini gördüm. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaç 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 kaç, hızlı kaç.
Anam sen beni öldürdün. Beni öldürdün.
Vallahi mı?
Evet. <laughs>
Nerede yazdı hani? Black Cat V I P ile P P Love P seni öldürmüş.
Aa, benle Stein de seni öldürmüş. Benim bomba da seni öldürmüş herhalde.
He, bomba attı birisi diyordum ben de. Ali Kerim pis terörist.
Ben attım. <laughs>
<laughs> Zıplayayım. Zıp, zıpla. Tek tek basaraktan bade süze. Zıp zıp gezerekten. Aa, bunlar niye pısıyorlar? Dur bakayım, sen yetkili birine benziyorsun. Kimmiş bu? Mor. Yüzde yüz. Pısmış buraya. Ben de arkasına pısıyorum. <laughs> İçine girdim adamın. <laughs> Rahatsız oldu amca. Bıçağı seçti, bıçağı. Attı bıçağı, namluluyu seçti. Aman bu hiçbir yere gitti yok bunun. Biz olaya direkt dalış yapalım şöyle. Abi ne tarafa ya? Dur bakayım. Anam vurdular ya.
Beni mi izliyorsun?
<laughs> Seni izliyorum, evet buldum.
Ha, izle bakalım.
Tabancayla geziyor. Çocuğum niye almadın? Hatta silahım varmış. Vay vay, Scooby'u da açmış.
Aa, açarım.
Scooby. <laughs> Scooby-Doo.
Açarım.
Scooby-Doo. Şimdi Ali Kerim Hoca'nın ölüşünü izliyoruz. Bak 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 bak.
Bak nasıl pusuya yattı bak. Kurtlar Vadisi pusu. <laughs> Adam nasıl vurdu seni?
Aman.
Senin elinde uzun namlulu şey var ya, dürbünlü tüfek var. Herifte tabanca.
Onda da onda da var. Onda da dürbün var.
Öyle mi?
Tabii. Bak yukarıda gösteriyor ya onun şeyini, tabancasını.
Dur tekrar sana geleyim. Aa yoksun sen tabii, öldün.
Yok. Öldüğüm için izleyemezsin beni.
<laughs> Ya şu şu more bire more var bir tane, bire more. Onun çok güzel ya silahı bir gel. Turunculu beyazlı.
Sen kimi izliyorsun? Aynı adamı izleyelim.
Ee, abi ben şu şu anda Nova Just'ı izliyorum ben.
Ha, ben de Nova Just'ı izliyorum şu anda.
Bu sadece bulunduğumuz takımdakileri mi izleyebiliyoruz Ali Kerim?
Yo, sen şu anda biz seninle aynı takımda değiliz bak.
<clears throat> Ha doğru.
Aa hayır, aynı takımdayız. Ben de geçmişim Hasan senin yanına. Tamam.
Nereden nereden belli o?
Ee, şu tab tuşu var ya, tab tuşuna bas.
Bastım.
Bas. Bak. Basılı tut.
Ali Kerim Öner Black Hat V I P. Ha tamam.
Ha, ikimiz aşağıda iki tane amele.
<laughs>
<laughs>
Acemi acemi ya, olacak o kadar. Çaylak. Noobuz biz, noob.
Tabii canım. Allah. O Nova'yı görüyor musun Nova'yı?
Oo adam abi. Gelseniz ölen, korktunuz mu? Tırstınız mı? Aha hadi be. Abi tarıyorum herifi. Tarıyorum kafasına kafasına. Nasıl ölmüyor ya? Benim tabancamda kuru sıkı mı atıyor nedir? <laughs> Mermi atmıyor herhalde Ali Kerim benimki.
Nereye gidiyorsun abi? Ha iyi, yan yanayız.
Abi ben abi ben şu şu sen misin lan şu?
Abi orada bekle şimdi. Abi ha, o yanındaki benim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Niye ateş ediyorsun lan?
Totona totona. Çekil.
Valla atarım bombayı kafana.
<laughs> Bıçak yok mu bıçak?
<laughs>
Gel lan buraya. <laughs> Bizi atacaklar şimdi birazdan. <laughs> Bunlar manyak diye.
Hayda. Flash yedim gözüme ya.
Abi
Gel kardeş gel.
tipi kes ya.
<laughs> Sen tipi kes.
<laughs> Benim tip nasıl acaba? İçine girdim lan. Dur içinden geçiyorum.
Ee, ıt.
Ne güzel işmiş.
<laughs>
Adamın totosuna totosuna sıkarım. Neredesin?
Gel. Gidiyorum.
<laughs> Abidik. Allah bak.
Öldürdüm kardeş, öldürdüm ben de öldürdüm.
Lan oğlum ya. Ne olur ne olur. Dalıyorum kardeş. Allah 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 Allah. Allah. <laughs>
Abi nereden ateş ediyor ya?
Ali Kerim <laughs> sis atmış biri, tamam mı? İki çift tabanca var bende. Daldım ta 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 ta.
He.
Şarjör bir bitti, sis bir dağıldı. Üç kişi birden daldı bana. <laughs> Elimdeki tabancayla anında da vurdular ya.
<laughs> Abi bak adamların renkli renkli silahları var ya.
Vurdulardı vurdular. Ne bileyim ya. Ne deyip ne diyeceğine, demeyip demeyeceğine, ne anlar ne dinler. Ben dalıyorum kardeşim. Gelin ulan. Topunuz gelsin ulan. Babanız gelsin. Aha biri oradan sıktı. Kim o? Pompalıyla da uzaktaki adam vurmaya çalışacağım. Allah Allah'ım ya, kaçmaya çalışıyorum bir bırak. Abi ben Half-Life zamanlarını özlüyorum ya. Bir tane levye alıyorduk Ali Kerim. Milletin kafayı karpuz gibi yara yara gidiyorduk ya.
He he.
Abi o bir güzeldi bak. <laughs> O güzeldi yani. Hani o olsa. Ben şu anda seni izliyorum.
Hop bitti.
Am Allah.
<laughs> İşte bu kadar abi. Adam tek tıkla seni öldürüyor.
Ben aldım mı aldım.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Aldım bıçağı. <laughs> Dalıyorum ben başlarım ızdırabına ya.
<laughs>
Çekilin ulan. Allah Allah dedi genç Osman. Yok mu delikanlı? Yok mu delikanlı? Aha varmış. Ama kaç kaç kaç. <laughs> Adam da Ali Kerim buralar yanıyor. <laughs> Dur dur diyorlar. Abi şu kapının arkasına saklansam. Şansıma birisi oradan çıksa. Ben de onu kessem. Aha aha hadi be. Ali Kerim önüme geldi herif. Bıçakla öldüremedim. <laughs> Beni öldürdü.
Seni kafandan vurmuş abi.
Abi yok yani. Ya bunlar çok pro. Ya biz abi acemin önünde gideniyiz ya.
Abi ben bomba atıyorum adam arkamdan gelip ya.
Abi bak kapının arkasına saklandım. Herif çıktı görmüyor beni, arkasındayım. Bıçakla gittim arkadan, adam döndüğü gibi vurdu ya. Abi ben çıplak falan mı geziyorum? <laughs> Mermi değdiği gibi öldürüyor beni. <laughs> Millet çelik yeleklerle falan gezermiş abi. Biz de çıplak gezermişiz. Ben şurada bir yatayım bakayım pusuya. Aha, aha hadi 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 elli kere sıktım yeter ama ya. elli kere sıktım abi yeter ya. Ha dur teçhizat abi. Nerede teçhizat? Çelik yelek kask. Ver abi. Aldım. Şu anki envanterde mevcut diyor. Geri gel. El bombaları. Tüfek. Ee, şu olsun. Dur bakayım bir de şimdi deneyelim. <laughs> Çelik yeleğimi de kaskımı da giydim. Gelin bakalım. Sustalı bıçak. Adam bıçağı almış geziyor. Havaya gel. G V C.
Tabii.
Bıçakla geziyor maşallah. Kes kes kes.
Bak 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 saklanıyor.
Anamı kesen ben. Babamı kesen ben.
Bak bir de bakıyor bak bakıyor bir de.
Evet var mı lan bana yan bakan? Geziyor adam bıçakla.
Bak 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 hareket.
Bak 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 orada birisi var gördü.
Gördü. Çık. Çık da vursun seni.
Allah Allah başka yere döndü. Niye döndü?
Bilmiyorum vallahi.
Nereye bakıyor bu adam ya?
Silah bakıyor silah. Hı. Bak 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 ya. Allah'ım normal git ya.
Abi iki saniye durmuyorlar. Tırt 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 tırt. Abi bu kadar niye kurcalıyorsunuz lan bu silahları?
Hmm.
Ulan al bir şey yürü işte.
Şık şık şıkıdık. Şimdi herkes izliyor ya. Aha.
Aha armut gibi bak pısmış oraya.
O kadar hava atmayacaksın işte.
<laughs> bir, bir mermiye bakar.
<laughs>
Şimdi ben böyle işte dürbün... Hadi be. Aa inanmıyorum adam beni vurdu. Ben onu vuramadım Ali Kerim. Aynı anda birbirimize baktık abi. O vurdu ben vuramadım. İşte buna deliriyorum ben.
Onlar da orada değil. Arkadan bir yerden dolanıyor olmasınlar abi.
Vallahi bilmiyorum. Sen beni mi izliyorsun?
Yo ben ölmedim ki. Niye seni izleyeyim?
<laughs> Aa, hayret yaşıyor.
Yaşıyorum, pıstım çünkü. Dur bakayım. Abi millet var ya, herkesin gezebileceği adım adım her yeri ezberlemiş yani. Ben onu anladım.
Tabii tabii.
O yüzden kim nereden çıkabilir?
Ben de abi bir yerde pusuya yattım ben de. Bekliyorum o yüzden.
Aynı yere millet bomba yağdırıp duruyor. Yürüyelim. Arkadaşlar lay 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 sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin.
<laughs>
Sen neredesin? Terörist misin sen?
Aha, sen?
Neredesin? E ben de teröristim.
Sen de teröristsin abi.
E neredesin abi? Ne ateş ettiler onu bile göremedim. Aha.
Kafamdan vurdu adam ya. Abi şaka gibi ya.
Abi biri bir yerden sıkıyor ama an- anlayamıyorum nereden sıkıyor ya.
Ha vur onu vur vur vur.
Bu işte bak elli tane sıktım, gördün değil mi? Nasıl oluyor abi? Döndü herif, bir tane sıktı öldüm ya. Abi yok son. Yok abi tamam yeter ya, bu ne? Ben ölmek için mi girdim lan <laughs> buraya, bu oyuna?
<laughs>
Millet beni öldürsün diye yem gibi geziyorum abi ortada. Kek gibi. Kekliği düz ovada avlayalım.
Abi bunlar da oyuna bak.
Kanadını kanadına <laughs> bağlayalım. Oba. Oba. Kime sıkıyor o ya? Oha. Vurdum mu vuramadım mı? Vurmuşum. Ben mi vurdum acaba? Bilmiyorum. Anam burada benim adam ölmüş.
Adam e, kapının arkasında şu anda bekliyor. Geliyor. Hazır ol. Geliyor. Yok gelmedi abi. Yukarıdan geliyor abi. Yukarıdan. Bak sana da söylüyorlar. Arkanda arkanda. Yukarıya bak. O da abi.
Allah Allah.
<laughs>
Abi yukarıdan dedim, tam oraya dönüyordum, adam vurdu.
Evet sonra döndü abi işte.
Lan önümden çekil, önümden. Önümden çekil ya. Kim o ya? Ya Allah için kim o önümdeki ya?
Bendim herhalde.
Ya Ali Kerim valla.
<laughs>
Armut gibi duruyorsun önümde ya.
Abi olsun neredesin sen şimdi?
Şu kapı nereden açılıyor abi? <laughs> Kulpu nerede bakalım?
Tokmağa tıkla.
Ay yanlış adam sen benden de dur.
O senden.
Al oho abi ben.
Allah. Abi A W P var abi.
Abi tam şeye bakıyordum ya. Ee, şarjör yenileme tuşuna bakıyordum yani. Ali Kerim sen demiştin ki öyle öyle öldürmeyi öğreneceğiz. Kardeş ben öyle öyle daha iyi nasıl öleceğimi öğreniyorum burada. <laughs> En iyi ben ölüyorum.
<laughs>
Headshot yiyorum sürekli.
Şu aşağı gel abi. Merdivenlere. Gel bakayım kimse var mı bakayım. Şu anda yok. Gel. Gel. Gel gel gel. Ha. Şimdi gel Hasan. Gel kardeş. Gel kapıdan gir. Kapıdan gir. Gir kapıdan su. Geliyor musun? Gel abi gel. Sola dön gel sen. Gel sola dön gel.
E gene aynı aynı yerde dönüp duruyorum abi.
Aynı yere gel. Evet aynı kapıya gel şimdi.
E
Adam orada bekliyor. Abi. Ha,
Ölmedi lan pis.
Bekliyor seni. Bekliyor. Bomban yok mu?
Ne bileyim var mı yok mu?
Dörde bas. Dörde bas. Salla yukarıdan bombayı.
Orada mı hala?
Evet orada orada bekliyor seni. Salla yukarıdan bombayı. Salla. Havada patladı. Neyse gir abi.
Orada mı hala?
Dur ha orada orada. Bekle bekle bekle. Dur. Bekle. Abi kapıdan vurur seni. Kapıdan vurur.
Oho. Oha.
Aa adam ikimizi birden <laughs> seni kafadan vurmuş ya.
Adam hoplattı ya. Ho abi ben zaten kafadan <laughs> yemezsem olmaz. <laughs> İlla bir headshot yiyeceğim yani.
Orada kim var diye bakacağım.
Dost.
Tabii.
Dust burası.
Dust.
Dust iki değil.
Evet. Olsun. Neyse ne. Bakalım ikimiz mi olacağız? Başkalarına mı atadı bizi otomatik? Ama.
Maç ısınma sona erdiğinde başlayacak. Ne demek o?
Aa, bir dakika.
Ali Kerim Öner sunucuya katıldı diyor. O ne lan?
Tamam.
Helikopter var yukarıda.
Çok kişi. Bu ne yaptı? Şey verdi mi? Silah.
Aa bir şey söyleyeceğim. İkimiz varız sadece.
Aa, evet.
Kardeş bir birbirimiz bulak vurmayak, tamam mı?
Tamam.
B'ye doğru gel.
Bir dakika. B'ye doğru geliyorum. Burası eski Dust mı oluyor? Ha,
Ben bu burayı hatırlamıyorum. Daha önce oynamadım burada.
burası var ya tabii. Var ya eski çocuk. Ha bulduk.
Dur. Düşman. Ali Kerim Öner.
Düşman. Bak ya. Bak ya.
<laughs> Düşmanına bile güvenmiyorum.
<laughs>
<laughs> Headshot, headshot.
Terörist takımda oynuyor.
Bu devirde dostuna bile güvenmeyeceksin Ali Kerim.
<laughs>
<laughs> Sana bir ders verdim Ali Kerim. <laughs>
Bak ya.
Ah, geber, geber ulan. <laughs> Üzerine bir de şarjör attım. <laughs> Hadi be. Adam dürbünlü varmış ya. Bir dakika. <laughs> Bir dakika, haksızlık bu. Bir şey diyeceğim.
Otomatik verdi abi.
Ha, otomatik mi?
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Şey seçemiyor muyuz?
Yok silah.
He.
Silah seçemiyoruz abi.
Aa, peki.
Nerede buluşuyoruz?
Nerede buluşalım? Nereye istersen oraya geleyim Ali Kerim Bey. <laughs> Nereye istersen oraya geleyim.
Vay. Beni bul. Güven geldi.
He?
Güven geldi diyorum.
Tabii.
Beni buldun.
Neredesin sen? Söyle geleyim.
Vallahi bilmiyorum ki neredeyim abi. Bak şimdi ya beni orada böyle pusmuş bekliyordur ya.
Nerede? Yok abi. İşte benim...
B'de
O ne bu ses geldi?
grenade. Grenade attım.
He.
E, B'nin oralarda do- Nereden ateş ettin sen ya? Bak ya. Bir yerlerden bir şeyler geliyor ya.
Ben de duyuyorum da nereden geldiğini anlamadım ben. Abi sen mi sıkıyorsun?
Yok. Ben sıkmıyorum.
Abi şu B'nin...
Dur, oyunda başka kimse var mı? Yok.
Abi şu B tabelası var ya, o tarafa gelsene ya.
Abi evet.
Neredesin sen ya?
Abi B tabelası ne ya?
Abi B yazan yer ya. Duvarda B yazıyor ya. Oradayım ben.
Allah Allah. Geleyim abi. Abi duvarda B yazan yer. Evet oradayım abi.
Ha nerede oradasın ya?
Hatta
Dur bakayım.
ha, vay ulan ya. Var ya oraya bir nişangah gibi yerleştirmiş ya.
<laughs> Ya var ya o B...
Fotoğraf çekecek ya.
<laughs> Gülümse fotoğrafını çek.
<laughs>
Tam B tabelasını oraya çivileyecektim seni var ya.
Abi hiç güven olmaz. Hiç.
<laughs> Oy Allah'ım ne güldüm. Tamam tamam hadi. Abi bir şey söyleyeyim mi? İkimizi atsın ya. <laughs> Vallahi daha keyifli ya.
Nasıl?
<laughs> Sadece ikimiz olalım daha keyifli diyorum.
Ha, zaten habire ikimiz oynayacağız vaziyet. <laughs>
<laughs> B tabelasını oraya çekiyorum ya bir de. <laughs> Lan var. Kıpır şey diyecektim ya, kıpırdama orada bir dur falan diyecektim, tamam mı?
Çekecek seni ya.
Çivileyecektim böyle.
Tamam. Orada bir dur bakayım diyormuşum.
<laughs> Durayım tamam al. Senden mi korkacağım? Sonunu düşünen kahraman olamaz hocam. Abi tren istasyonuymuş bura. Güzelmiş, ben sevdim.
Vallahi evet.
Bol koridorlu.
Ha, tam sana göre pısma yerleri
Aa, soyunma odası falan var. Uyarı. Yetkili Ronin şu an oyunda diyor. Ali Kerim. Ronin. Yetkili Ronin kim ya? Bu server'ın yetkilisi mi?
herhalde. Nerede ya?
Niye oyunda? Abi.
Aha.
Aa dur lan bir dakika, vurma. Dur.
Niye vurmayayım lan?
Abi şu merdivenden.
Niye vurmuyormuş?
Vallahi adamın var ya tozunu attırırım. Merdivenden çıkmayı deneyecektim ya. Allah, şarjör bitti.
Allah.
Lan <laughs> sıkıştım oraya.
Allah. Allah. <laughs>
Ya merdivenden çıkmayı deneyecektim. Bak ya. Abi nereden do- dolanmış gelmiş ya. Ali Kerim var ya, film adamsın. Ya orada merdiven <laughs> vardı, trenin merdiven.
Aha oyunda biri var. Ha Robin benle beraber.
Ya dedim ya sana yetkili. Yetkili Ronin.
Anam da.
Kuyruğu kıstırdı kaçıyor ya amcam. Hadi be.
<laughs>
Abi mermim bitti. Şeyi sıktım, o Ronin'i öldürdüm.
Ha,
<laughs> Mermim bitti sana gelince. <laughs> Ya şarjör bak şimdi önümde mikrofon var. R'yi R'yi de göremiyorum bir yandan. Konuşma lan. Move it, move it. I like to move it, move it. I... <laughs> <laughs> I like to move it, move it. You like to move it.
Ben yine B'ye doğru geliyorum.
B'ye mi? O zaman ben...
Takip eder herhalde.
Nereden geliyorsunuz? A'dan mı?
Anam. Ulan. Elimde bomba vardı ha.
Adamın içinde patlatırım o bombayı.
Ha. Senin ileride sağ tarafında. Şimdi karşılaşıyorsunuz. Evet, karşılaştınız.
<laughs> Adamın haberi yok ki bizim Skype üzerinden konuştuğumuzda.
Ee,
Ha, bu Snake. Aa, Metal Gear Solid'deki Snake o. Niye? Nasıl öyle oluyor karakter? Kenkiliği. Dolapta ne var acaba ya? Açılmıyor mu dolap? Boş dolapmış ya. Bir şeyler olaydı bak, gece gece acıktım. Bir de telefona sıkayım.
abi sen neredesin ya? Ben B'deyim.
Mutfaktayım abi.
B'deyim öyle.
Şeyde duş duş yerleri falan var, oradayım abi. Şu neymiş ya? Dur bakayım. Oba. Bir yere indim ben.
Evet. Ben de trenlerin oradayım.
Neredesin trenlerin orada abi?
Karşındayım.
Kaç ulan! <laughs> Abi radarda niye göstermiyor? <laughs> Hadi be. <laughs> Hadi be. Ama senin çok az enerji kalmış olması lazım. Demek yirmi iki mi diyor?
Kaç? on dört, altıyım altı. altıya indirmişsin beni.
<laughs> Kafayı kafadan vuramadım. Abi o bak, istersen sana göstereyim o mutfağı.
Öyle mi? Tamam.
He, ama vurmak yok. Bak artist yapma, kafana kafana sıkarım.
Tamam.
Kardeş B'ye geliyorsun. Gel B'ye.
Bir dakika abi, B'ye geleceğim. Bir dakika.
Dur. Abi radarda görünmüyor. Ha, B'yi gördüm. Bak beni görüyor musun kardeş? Karşındayım. Lan bu tarafa baksana, arkana bak, arkana bak. Yanına bak ha.
He, tamam.
Bak kimseye güvenmeyeceksin. Bunu öğrenemedim.
<laughs>
<laughs> Ne işin olur senin mutfakla bilmem neyle kahveyle ayranla. Sana
Hasan var ya, bu benim son son güvenmemdi ya. Gelmiş agar hain ortak.
kimseye güven.
Asıl hain ortak sensin.
<laughs> Abi dur, gözümden yaş geldi.
<laughs>
<laughs> Adam akıllanmak bilmiyor ya. Adama <laughs> ders veriyorum. Kimseye <laughs> Neyse abi, oranın yukarısında mutfak var işte. <laughs> Sana, sana ne mutfaktan ulan? <laughs> Aa, bu, bu, buradan enteresan bir yer daha buldum. Tarif edeyim mi sana?
Ee, ezberlemiş. Casillas, Pepe, Ramos, Marcelo.
Pepe! Pepe'yi yapsana hocam. Diyor ki yorumda abi diyor. Pepe'nin dedesini yap diyor.
Pepe.
Oldu mu şimdi bu?
Oldu can, niye olmasın?
Hiç olmadı mı? Pepe! Sen mi geldin oğlum? Pepe!
<laughs>